Minecraft.com'un herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Çağrı. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayım. Şimdi size bir şey göstereceğim. Server gibi bir tane map yaptım arkadaşlar. Ben zaten bunu server gibi yaptım. Neyse. Çok havalı oldu yani. Bir numara bir tane server map gibi bir şey, neyse. Bir numara çok havalı. <coughs> Affedersiniz. <coughs> Bir numara arkadaşlar. Çok iyi yaptım abi ya. Ama bayağı da uğraştım ha, neyse. Böyle bir tane server map bir şey yaptım. Bakın şurada, bakın burada doğuyorsunuz. Şöyle burada doğuyorsunuz. Yani şuradaki redstone'ları ben altta makineyle yaptım. Bunda bir şey yok yani. Bunda bir şey yok. Neyse şimdi başlayalım. Burada marketimiz var. Market. Burada. Neyse ben onu anlatacağım işte. Marketimiz var. <laughs> Buradan başlıyoruz. Bunun içinde yün var. Sonra bunun içinde tahta var. Taş, demir, altın, sonra deri, elmas, buğday, zırhlar. Yalnız bunun altlarında paralar da var. Şu şeyler işte. Neyse, blaze tozu, iksir makinesi, zıplama desteği, ateş koruma ve çalışma masası, son olarak da kılıçlar. Bunlar var arkadaşlar. Bu ne arkadaşlar dersen, bu ne derseniz, bu da bir tane Y işareti. Y işareti neyse. Y işareti. Burası da şu yukarı göstereceğim. Şurada yazılan paralar, bir dakika. Şuradaki yazılan paralar, yani şu paraları nasıl kazanıyoruz? Nedir var arkadaşlar şu gördüğünüz adam gibi bir tane nedir? <coughs> Hastayım ya. Nedir var işte. Bu nedir? Bu nedir'dan canavarları kestiğinizde, geberttiğinizde alıyorsunuz. Yani şu ormanda bir şey yok. Şuradaki yakında gelecek tuşu. Ve burası da şimdi. Map, haritaya bakalım. Ben şimdi buraya uçarak gideceğim ya, çünkü bayağı uzun. Şimdi ben işte bu kadar uzun bir yer. Ben durdurup ta yukarıya kadar çıkıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Minecraft ev diye başladım mı acaba? Neyse. Az önce durdurup yine bastım nedense. Yanlışlıkla oldu, özür dilerim. Neyse onu kaydetmemiştir, bir şey yapmamıştır. Neyse. Burada haritayı güzelce izlemek için arkadaşlar yaptım. Yalnız abi şu üstüne bak. Üstüne bak. Daha en alttan ta en yukarıya kadar gidiyor. <coughs> İyiydi. Neyse şimdi. Ne yapalım derdiniz arkadaşlar. Böyle bir tane sorun var. Cray isterse oynayın arkadaşlar. Ben her zaman oynayacağım. Bunun serisi gelecek. Tanıtım videom falan filan Inter Milan. Bak bunun için çok uğraştım ha. Şuna derseniz söyleyeyim. Bu arkadaşlar. Adam gibi şey neyse. Şöyle bunlar da aç. Kapa. Bak bunların keşke güneş enerjisiyle yaptım abi. Neyse ellemedim ben bunların hiçbirini ellemeyin. Ellemeyin. Neymiş abi bu Swap Market. Harbiden lan ben bunları güneş enerjisiyle yapsam mı? Yok boş ver. <coughs> Bak en azından tasarruf etmeyeceğiz. Neyse şöyle küçük bir yer neyse Nether'a bakalım. Arkadaşlar %100 burada doğuyoruz zaten Nether'a girdiğimizde. Bazen gittiğim şey bozuluyor. Nether'da böyle abi Nether'a gittim FPS'm azaldı. Garip. Yok FPS çoğalmadı. Dünyadayım. Kasıyor. Nether'ım kasmıyor. Lan serisi çeksem mi lan? Abi hiçbir şey yapamayız lan seride direkt biter o seri. Neyse. Böyle bir yer işte arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. 4 dakika bile olmuş lan. Neyse. Bu video 4 dakika sürer mi? Beni izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler. İyi günler. Abone olmayı, like atmayı unutmayınız. Görüşmek üzere ve bay bay. Tekrar bay bay olmuşsa abi bay bay yok. Görüşmek üzere ve bay bay.